Arkadaşlar merhabalar. Şu anda 2310 kupadayız. Dünyada 2208. sıradayız. Bugün hedefimiz daha da yukarılara çıkmak tabii ki. Yani en güzel hedefimiz budur. Arkadaşlar bir beğeni ve bir hype atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden beğeni atanlara, hype atanlara teşekkür ederim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Cherry Blossom. Hemen iskelet ejderhalarıyla savunalım. Güzel. İskelet ejderhalar havanı 2 vurduruyorlar arkadaşlar. Eğer ki başka bir şey atılmazsa. Tamam. Toplayıcımızı dikelim. Arkadaşlar çok yoğun bir topçu kullanımı var Clash Royale'de. Yani özellikle hani ateş ruhlarına da tek attığı için fırın çok kullanılıyor biliyorsunuzdur. Herkes topçu oynuyor şu an. Şimdi tamam, şöyle şu şekilde yapıyorum. Hemen bir varili de attım. Gayet temiz bir savunma yaptık arkadaşlar. Aynı zamanda toplayıcımız da hayatta. Şimdi hedefimiz atağa çıkmak diyecektim ama rakibimiz bir dur dedi. Şu atağı da bir savun dedi. Tamam, biz de ikinci toplayıcımızı döndürürüz. Yani o zehri de attı. Tamam, sıkıntı yok. Hala iyiyiz. İskelet ejderhalar da öldü. Problem değil. Atağa mı çıksam, toplayıcı mı diksem bilemiyorum. Buradan bir toplayıcı dikebiliriz ya. İki toplayıcımız olsun. Tamam. Şunu atacağım. Çete belki dönmüş olabilir. Tamam, varili dağıtalım. Orayı kaybetmek istemiyorum. Vermeyelim orayı şimdilik. Yani olabildiğince tutmaya çalışalım. Şimdi hedefim arkadaşlar artık bir atağa çıkmak sağ taraftan. Güzel. Atağa çıkalım. İki kat iksire giriyoruz. İki tane de toplayıcımız var. Evet, 1'e düştü ama problem değil. Evet, ilk olarak arkadaşlar elektro ejderi atıyorum. Rakibimiz zehri attığı anda atmayı düşünüyorum. Şifacı. Tamam, bu adamın tam atacağı yok derken ben... Oo, elektro ejderimizi de koruduk. Hemen bir kasırga. Bu kasırga çok önemli bu arada. Çok güzel. Güzel. Oduncumuz öldüğü için hasar anlamında biraz yetimiz. Çünkü bunlar biraz hasarı yavaş veriyorlar ama sonuç olarak oraya aldık. Şimdi hiçbir şey atmıyorum çünkü rakibimizin zehir atması çok muhtemel. Aynen öyle. O yüzden toplayıcı dikiyorum. Yani burada mesela gidip iskelet ejderi atalım, üç taca saldıralım falan, bunlar çok yanlış olurdu. Burayı alabiliyor mu o? Bir varil atsam buraya alamıyor diye biliyorum. 61 can alamadı. Çok iyi. Ne yapacaksın oraya? Zehir atacak bu arada. Tamam. Oduncuyu da atıyorum. Mecbur, evet, zehir attırdık ona. Hemen buradan golemle saldırırım ki ben.
Güzel. Elektro ejderi de atalım. 3 taca 2 taca güzel hasarlar veriyoruz. Şifacıyı da buradan atıyorum. Golem zaten kulede. Şöyle bir varil de atalım. Orada mesela oraya varil atmamız çok mantıklıydı arkadaşlar. Çünkü oraya zehir atmak zorunda kalacaktı. Yani çeteye de tabii vermedik. Oraya zehir atmak zorunda bıraktığımız için bu maç bu kadar kolay oldu. Ha bıraksaydık, goleme çıksaydık büyük ihtimal yine kazanırdık ama daha hızlı bir şekilde kazanmış olduk. Belki bir dakika sonra kazanacaktık. Güzel. 4 yıldız. Of, altın verme artık, istemiyorum. Kart ver. Elit Joker kart falan ver. Daha iyi yani. Neyse. Devam edelim. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Master Degree. Evet, bu arkadaşımız Türk ama Aşçı Kulesi oynuyor. Oynayalım ya. Bol şans. Arkadaş listesinde de ekli aslında. Ya şimdi iki kule falan al. Bir de videodayım ya, hiç yapasım gelmiyor. Varilla başlayalım. Ya Pekka'yla başlamak nedir? Hiç de sevmiyorum bu hamleyi. Yani Pekka'yla başlamak çok iğrenç bir hamle ama ya. <laughs> İyi oyundu mu deseydim acaba? Neyse. Elektro ejderi atalım. O Pekka 16 seviye valla başımızın belası olacak. 17 bile olur o. Ha, aldı orayı. Yani çok o kadar kolay bir şekilde aldı ki yani inanılır gibi değil. Pekka ve Yıldırım harika. Kötü. Durum kötü arkadaşlar. Yani toplayıcımızı dikiyoruz ama işler iyi değil. Varili atıyorum. Tam da o sırada bombacı attı. İksir ver de bari. Oduncu atayım hadi toplayıcı. İksir ver. Çok vuruyor bu. Dev Goblin çok vuruyor. Aslında Dev Goblin nerf de yedi. Yani arkasındaki mızraklı goblinler açısından nerf yedi ama hala kullanılıyor. Hala da iş yapıyor ya bir şekilde. Evrimi falan da olunca tabi. Yani şifacıya atalım. Yani sağ tarafı da verirsek zaten gitti maç. Aslında şifacı hiç yani kullanmak istemezdim. Hani golem arkasında kullanmak daha iyi oluyor ama balıkçıya da atmasaydım ora alamazdı ama yıldırıma düşerdi. İskelet ejderhalarını atıyorum. Şöyle buradan bir. Hemen şöyle arkadaşlar hızlıca atıyorum ki şunu bir eritelim. Yani full Pekka'ya nasıl saldırıyorum görüyor musunuz? En büyük düşmanım. Ölmüyor da.
Hemen arkadaşlar bir iskelet ejderhalar daha. Çünkü varil şey var, ne varili? Yıldırımı var. Ondan dolayı arkadaşlar hani en önemli kart bizim açımızdan ne oluyor? Ama orayı alamazsanız iskelet ejderhalar ben size küserim. 4 tane adamsınız. Alın orayı. İksirinin de bitmiş olması lazım yani. Vur şifacım. Çok güzel. Bir vuruş daha. Of. Aldık ama. Benim can çok düşük. Yani bu atak böyle olmamalıydı. Mecbur bu hamleyi yapacağız. Bombacı vurmuyorsun değil mi? Güzel. Artık o vuruşu yiyeceğiz arkadaşlar. Mecburen yiyeceğiz zaten. Yani yapacak bir şey yok. Yıldırım atabilir. Yani o kadar kart olmasına rağmen nasıl vurabildin dev goblin? Golem olsa ölmüştü. <laughs> Şöyle yapacağım. O ona kilitlenirken şöyle eritelim. Of çok güzel. Mızraklar vurmuyor. Çok iyi. Hemen buradan bir iskelet ejderhalar. Vurun artık bir taraftan. Alalım şurayı. Of. Aa ne maçtı ya. İyi oyundu. Yani inanılır gibi çevirmedim. Yani inanılmaz ötesi bir maçtı. İnanılmaz ötesi bir maçtı. Son saniyede kasırgayla aldık. 900 canlı yeri savunduk. Of ne maçtı ya. Bakın mesela bir yıldırım çok değiştirdi. Yıldırım olmasaydı ben antiyim. Yıldırım olunca adam anti oldu. Yani Goblin makinesi de yoktu. Yıldırım olmasaydı aslında çok kolay bir maç olurdu benim için ama Yıldırım her türlü işi bozdu. 1734. Dünyada devam edelim. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Prodigy geldi. Golem is back. Hadi bakalım. Golemci misin sen de? Toplayıcı lazım bana. Bak sen adama ilk karttan verirsen çok bozuşurum. Mesela Golem VS'lerinde arkadaşlar adama ilk karttan verir. Bana son karttan verirse kaybederim. Çok büyük bir avantaj sağlar. Şöyle yapacağım. Arkadan ikisine birden vuralım. Gayet güzel.
Ben burada oduncu atacağım ya. Bir de şöyle bir gidelim biz. Oduncu evrimine de bir göz kırpalım. Ha. O prensi alın, başka bir şey. Oh, adamsınız. Güzel. Şimdi ikimiz de zaten 4 kart falan attık. Ondan dolayı toplayıcılarımız dönmüştür. Dikelim. Minyonlar ne alaka ama. Evet. Arkadaşlar atağa sağdan çıkmak istiyorum aslında. Toplayıcıyı da ilk ben diktiğim için aslında sağ taraftan çıkabilirim. Yani ilk golemi ben atacağım. Belki adam tersten böyle oduncu moduncu atarsa ana kuleye çekebiliriz ama yapmadım. Şimdi evrimli elektro zaten en önemli şey arkadaşlar. Şu golem VS'lerinde evrimli elektro geldikten sonra şuna döndü iş. Evrimli elektroyu yaşatan, daha iyi kullanan maçı kazanıyor. Bu kadar basit. Ben hemen kullanmak istemiyorum. Hemen böyle en önden kullanıp hedef haline getirmek de istemiyorum. Bu adam burada mesela biraz önden kullandı gibi, bakalım. Ama o kartlarımızı da alacak, o da bir gerçek. Tamam. Vur. Prens işi zorladı. Neyse. Şimdi evrimli oduncusu döndü. Ulan prens. Çok hızlı gittiği için elektro ikisi arasında elektrik atamadı. Şöyle elektro atacağım ben. Adam da attı. Hemen şifacıya atıyorum arkadaşlar. Adamda böyle bir şey yok. O yüzden ben şifacı ile iyileştirmek istiyorum. Patla golem. Elektroyu bir alalım orada ama. Güzel. Şu an kim önde? Biz önde. Adam önde ama biz de kart biriktirdik. Elektroyu atarsa süper olur burada. Evrimli elektro gidiyor bu arada. Çok güzel. Gol evrimli oduncu gidiyor. Oduncu kulede şu anda. Vuruyor. Ah be. Lan niye döndün ona ya? Lan almıştık maçı. Bu. Al onu. Çok güzel. Hemen iskelet ejderhalar. Saldırın. Hava hakimiyetinde zaten maçı kazanırız. Çok güzel. Hemen varili atıyorum. İskelet ejderhalar arkadan vuruyor. Golem VS'lerini kaybetmem iyi oyunda. Yani iki bize de toplayıcı aynı anda geldi. Yani eşit zamanlarda döndürdük. Maçı kazandık arkadaşlar. Güzeller.
Fark ettiyseniz şöyle bir durum var. Adam biraz daha hep önden oynamayı tercih etti. Ben biraz daha arkadan oynamayı tercih ettim. Hatta ben hasarda da gerideydim fark ettiyseniz ama şöyle bir durum oldu. Ben daha arkadan oynadığım için daha çok kart biriktirebildim. Rakip benim kartlarımı savunmak için evrimli elektro atmak zorunda kaldı. Ve benim evrimli elektrom döndü. Ve ben golem arkasında evrimli elektro ile çıkabildim. O ise evrimli elektroyu benim golemime atamadı. Hani biriktirdiğim kartları atmak durumunda kaldı ve burada maçı kazandım. Umarım dediğimi anlamışsınızdır. Güzel, şu anda 1610. Fena değiliz. Devam edelim. Evet. Kes Saul. Saul Goodman. En sevdiğim karakterlerden birisidir bu arada. Yani izlediğim en efsane, en iyi karakterlerden birisidir. Ben hani Breaking Bad'de falan bana sorsalar yani mesela böyle muhabbet de oluyor arkadaşlar arasında en sevdiğin karakter. Ben Saul Goodman diyorum. Genelde herkes Walter White, işte Gustavo Fring falan diyorlar ama ben Saul Goodman'ı çok seviyorum. Yani çok iyi bir oyuncu bu arada. Yani Bob Odenkirk de herhalde. Gerçekten harika oynamış yani. Evet, biraz hasar yedik. Mezarlık. Evet, yine bölüm sonu canavarımız geldi arkadaşlar. Fırın. Vur lan bir tane. Buz ruhu at. Neyse. Mezarlığın nasıl döndü senin? Toplayıcım gitti. Ya her şeye eyvallah da bu fırının ateş ruhları çıktıkça bizi bitiriyor zaten. Şöyle yapacağım. O vuracak biliyorum ama çok önden de kullanmak istemedim. Korur morur şimdi. Çok vurdu. İki tarafa da çok vurdu. Varile de hiç atmak istemiyorum aslında. Neyse. Şimdi şifacıya atalım. Bunu attıysan toplayıcı dikeceğim. Çünkü şövalye aslında mezarlığın en büyük tanklarından birisi diyecekken iğrenç insan. Yok ya arkadaşlar, bu fırına bir şey yapamıyorum ya. Bu fırın beni yok ediyor yani. Bir şey yapamıyorum bu fırına. Çok anti bana. Nefret ediyorum. Hala da çok oynanıyor zaten. Her gün 4'te 3 yapıyorum. Bıktım artık 4'te 3 yapmaktan. Düzenli 4'te 3 yapıyorum. Hep kaybettiğim maçlarda, dün de öyleydi mesela. Kaybettiğim maç fırınaydı. Oduncu öne geçme ama ya. Öne geçme ama. Öne geçme deyince geçmedi. Dinledi bizi. Ama oduncu yaşamalı orada şifacı. Sen o oduncuyu nasıl yaşatamadın orada?
Hadi. Oduncu. Yok, yine kaybettik. Bu fırından nefret ediyorum. Vay be falan deme. Şerefsiz insan. Fırın oynuyorsun. Adam değilsin. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Normalde de ben aslında bu desteği yeniyorum. Ama fırın olunca işte işler değişiyor. Ateş ruhları 300 civarına bir alan hasarı veriyor. Sadece bir tanesi. Ve yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Fena değiliz yine de 2366 ve dünyada 1731. Evet, top 1000'e oldukça yakınız arkadaşlar. Fırın olmasa şimdi belki top 500'lerdeydik ama tam da golem buff aldı yani, bu fırın kartı geldi oyuna. Neyse. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.